Önceliklerimiz var. Uzunköprü'yü, tarihinden gelmiş büyük şehri daha da büyütmek. Uzunköprü Edirne'nin en büyük ikinci ilçesi. Dolayısıyla öncelikler eğitimle başlıyor. Öncelikler sağlıkla başlıyor. Öncelikler tarımla başlıyor. Bildiğiniz üzere büyük bir maarif modeli ülkemizde açıklandı. Artık ezberci anlayıştan uygulayıcı, okuyan, anlayan ve uygulayan bir öğrenci yetiştirme prototipi ortaya çıktı. Adı kendi içinde barındırıyor zaten yapacakları. Bir, tasarım ve sanat. Tasarım çok önemli. Arkadaşlar, ülkemizde ve birçok memleket şundan şikayetçi oluyor. Var olan bir şeyi kullanmayla ilgili mühendislik fakülteleri bile bunun üzerine eğitim veriyor. Sadece var olan teknolojiyi kullanma ve uygulamaya yönelik. İşte biz burada çocuklarımızı küçük yaşta bir şeyi tasarlayabilme yeteneğine haiz kılacağız. İşte bu beraberinde sanatı da gerektirecek. Buradaki öğrencilerimiz Milli Eğitim Bakanlığımızın politikalarıyla da örtüşmesi açısından Milli Eğitim Bakanlığımızın mevcut olan Mucit Akademisi'ni buraya eklemledik. Tasarım ve Sanat Merkezi ile birleştirdik. Sloganımız da şu: tasan varsa tasam var. Neyin tasası? Tasası şu: ülkemizin kalkınmanın tasası, birlik ve beraberlikle ilgili tasası. En çok önemli tasası olan velilerimizin meselesi de şu: üretme tasası. Biz burada üretmek için çocuklarımıza yeteneklerini açığa çıkarmaya çalışacağız.